Canlarım, hepinize merhabalar. Pardon. Ya bu arada şu ee, şeyi öbür tarafa götüreceğim, lambaları getireceğim herhalde canlarım. Ee, baksana ışık olmadı, farklı veriyor ışığı. Evet, bunu götürüp yine lambaları buraya getireceğiz herhalde bugün. Nasılsınız canlarım? Nasıl yapsam bilmiyorum ki. Heh, şöyle daha iyi oldu herhalde. Elime aldım mecburen çünkü pufun üstüne koyduğum zaman tripodu çok farklı bir ışık yansıması oluyor canlarım. Vallahi nasıl duracağımı şaşırdım. Şimdi gecede gürültü olmasın dedim hani yer değiştirirken. Ey bir tanelerim, nasılsınız? Canlarım, herhalde tatile gittiniz. Bazı kıymetlilerimi göremiyorum. Muhtemelen tatile gittiniz. Ya da işleriniz var. Olsun. Siz iyi olun da gelirsiniz. Şimdi canlarım, bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, bazı kişiler <clears throat> benim bir babaanne olarak, hani empati insan olmak önemlidir bakın. Empati kurmak, karşındakinin yaşadıklarıyla ilgili. Şimdi ee, bir babaanne olarak benim yaşadığım acılar, benim çektiklerim, ya ama bu kadın da üzülür yani, ya da ne düşünür böyle olduğu zaman diye düşünülmeden, şimdi sizlere soruyorum. Ee, bir tanecik torunum var. Ve ben ee, torunumun annesine her zaman, buradan açıkça söylüyorum, hep canım kızım diye hitap ettim. Şimdi bu neden oldu? Hiç oturup düşündün mü? Bunlar çıkar. Bunlar mahkemede çıkacak hep. Defalarca aradım. Çünkü torunumun meğer telefonu varmış. Ben haberdar olmadım. Bana söylenmedi. Numarası verilmedi. Haberim olmadığı için de hep sizi aradım değil mi hanımefendi? Bunlar çıkar hepsi. Siz benimle konuşma mecburiyetinde değilsiniz. Hoş aramızda da bir şey yok benim bildiğim kadarıyla.
Değil mi? Açıp çocuğunuza verebilirdiniz. Al oğlum babaannen arıyor diye. Açmadınız. Bunların hepsi çıkacak. Ee, insan şöyle düşünün canlarım. Şimdi torunum beni seviyor. Ben de onu seviyorum. Bir tanecik o bende. Ayrıca çok akıllı bir çocuk maşallah. Çocuk beni arıyor. Ee, yani ben arama mı diyeyim? Bir şeyler anlatıyor. Anlatma beni ilgilendirmez mi diyeyim? Bu akşam üzeri e, ekran görüntüsünü aldım tabii ki. Babaanne yarın bir an önce al beni kurtar beni. Ee, işte annem aramızı şimdi açıp mesajı okuyamayacağım ama yanlış bir şey söylemiş olmayayım yine. İşte aramızı bozmaya çalışıyor. Annem seni mahkemeye verecekmiş. Evet canlarım. Aynen böyle. Peki hiç oturup kendi yaptıklarınızı düşündünüz mü hanımefendi? Bu benim işime yarar biliyor musunuz? Çünkü benim de anlatacaklarım ve göstereceklerim var. Bugün itibarıyla e, danışacağım kişi e, baş hakim arkadaşımı da arayacağım başka bir ilde. Şimdi hukuk sana demeyecek mi? Bu kadın seni aramış, niye açmadın? Bakın hanımefendi, siz konuşmak zorunda değilsiniz. Hoş ben size kötü bir şey yapmadım hiç bugüne kadar. Ama telefonu açıp, ha çocuk oyun mu oynuyor ya da meşgul mü, konuşmak istemiyor mu? Tamam şu an konuşmak istemiyormuş ya da e, hiç hani konuşmamazlık yapmaz Arcan benimle ama ya da işte şu an oyun oynuyor. Tamam teşekkür ederim derim, kapatırım. Değil mi? Siz bir anne olarak öncelikle mahkeme düşünmek yerine ben sizin çocuğunuzun babaannesiyim ve sizin çocuğunuzun aklına bu kazınacak. Sen benim babaannemi mahkemeye verdin diyecek yarın öbür gün. Bunu diyecek hanımefendi. Keşke böyle şeyler yapmasanız. Ya bakın bunu bu şekilde düşünmek yerine canlarım yanlışsam Angel sen yanlış söylüyorsun diye yazın. Vallahi hiç kırılmayacağım. Bunu böyle düşünmek yerine biz düşman değiliz ki seninle. <clears throat> Ne zaman beni aradın da ben seni tersledim veya kötü bir şey söyledim.
Ve sen benim torunumun annesisin, ben de senin çocuğunun babaannesiyim. Dolayısıyla yeri gelecek bir konu olursa karşılıklı oturup konuşacağız da canlarım haksızsam haksızsın deyin. Doğrusu bu değil mi? Yeri gelecek o çocuğun sünneti olacak, hoş, hiçbir şeyde beni önemsemeyip çağırmadıkları gibi ona da çağırmazlar, yüzde yüz eminim de. He? Peki benim çektiklerim hanımefendi? Bunu böyle düşünmek yerine bir anne olarak arayıp her zaman dediğiniz gibi bana anne demedi canlarım hiçbir zaman. Yine de saygı duydum, yine de niye demiyorsun demedim. Ya abla, böyle böyle yani videolarında söylüyorsun çocuğun sorunu varmış. Yani bir yerde oturup bir konuşsak mı? Acaba ne oldu? Ben sizin çocuğunuzun babaannesiyim. Siz bunu kabul etmiyorsunuz ama doğru bir tanedir. Keşke bunu böyle yapsaydınız bir anne olarak, evladını düşünen bir anne olarak. Değil mi? Ben senin babaanneni mahkemeye veriyorum diyeceğinize keşke çocuğunuzun sorunlarıyla ilgilenseydiniz beni arayıp. Abla şuraya gelir misin? Bir oturalım konuşalım. Bakalım Arca ne demiş? Acaba bir sorunu mu var? Siz babaannesisiniz, ben de annesiyim. Ben sana hatırlıyor musun hep ne derdim? Seni ne kadar severdim ki her zaman bu çıkacak, hepsi çıkacak. Mesajlarda da var bu. İyi ki torunumun annesisin, seninle gurur duyuyorum derdim, değil mi? Peki niye bunlar bana yapıldı hanımefendi? Siz çocuğunuzun sorunlarıyla ilgilenmek yerine babaannesini mahkemeye verecekmişsiniz. Peki, peki, ayıp değil mi? Herkesin söyleyecekleri var hanımefendi. Herkesin gösterecekleri var. O çocuk pedagoglarla konuşturulacak o mahkemede. Bana anlattıklarını onlara da anlatacak. Siz buna engel olamazsınız. Çünkü mahkeme diyecek. Ve pedagoglar biliyorsunuz düzgün bir şekilde konuşuyor çocuklarla.
Canlarım, her zaman iyilik olsun istedim. Hep canım kızım diye hitap ettim. Bu mesajlarımda da sabit. Bu akşam bütün eski mesajlarımızı kontrol ettim. Bence bunu düşünmek yerine yine söylüyorum. Canlarım, varsa yanlışım, yanlış bir şey söylüyorsam ya da yok öyle olmaz ki Angel diyorsanız vallahi kırılmayacağım size. Sizler benim canımsınız ve fikirleriniz çok değerli benim için. Bunu bu şekilde düşünmek yerine madem ki çocuğunuzu bu kadar seviyor ve düşünüyorsunuz, bir oturalım. Çünkü bakın, evlenseniz dahi değişmeyen bir şey var. Ben sizin çocuğunuzun babaannesiyim. Yeri gelecek oturacağız, konuşacağız. Doğrusu bu değil mi canlarım? Siz söyleyin. Onlar bunu kabul etmiyor. Beni tamamen kenara atmış durumdalar. Ne annesin ne babaannesin. Yanlış değil mi bu? Zaten yasa bana diyor ki, kanunumuz bir babaanne çocuğu görecek diyor. Evet. E siz bana telefonları açmayın. Siz bana çocuğu göstermeyin. Bir babaanne olarak zaten ha- hayatta bir sürü dertlerle uğraşıyorum. Hayatla savaşıyorum. E ben de orada iki kelam etmişim. Çok mu yani? Evet, bir babaanne olarak içim yanmış, içim acımış, özlemişim çocuğumu. Bakın canlarım, size bir şey söyleyeyim mi? Ben şöyle bir insanımdır. Benim malım acayip kıymetlidir. Bakın şu gördüğünüz koşu bandına hiç kimse binemez, hiç kimse kullanamaz benim dışımda. Bir de Arcam'ın dışında. Ben bir tek Arcam'a kullandırdım onu. Şurada göreceğiniz her şey Arcam'a feda olsun. Zaten on sekiz yaşına geldiği an ben ona söz verdim. Ve siz de şahit olun. on sekiz yaşına geldiği an alacağım çocuğumu, gideceğiz artık notere mi gidiliyor, nereye gidiliyor? Ölene kadar benim, öldükten sonra Arcam'ın diye evi ona vereceğim.
Ona söz verdim ben. Çünkü o bende bir tane. Ve çok seviyorum onu. Maşallah. Ebeveyn olarak yani hiçbiriniz ilgilenmediniz. O çocuk aynen bugün bana öyle söyledi. Ben demiyorum ki ona ses kaydı alıyorsunuz. Pingo mu mingo mu hani. Onları dinlerler. Ben kötü bir şey demedim ki, kendimden şüphem yok. Çocuk öyle şeyler anlatıyor ki canlarım. Yani aa çok iyi yapmış oğlum, olsun. Sen yanlışsın, öyle söyleme diyemeyeceğim şeyler anlatıyor. Keşke bunu bu şekilde düşünmek yerine siz çocuğunuzu da yaralayacaksınız bunu yaparak. O çocuğun hafızasını, bakın hemen bana mesaj yazdı. Siz çocuğunuzu da yaralıyorsunuz böyle yaparak. O çocuk beni seviyor. Ya ben zaten hayatla savaşıyorum dediğim gibi. Evet. Tek başıma benim sorunlarımı siz çok iyi biliyorsunuz. Keşke biraz empat takılıp ya tamam da e ben de bu kadıncağıza telefonları açmadım. E kapıma da gelemiyor çocuğu görmek için. Bakın bir kere kapısına gitmedim. Rahatsız etmemek amaçlı. Ayrıldıkları için. Artık kendisinin özel bir yaşantısı olduğu için. Bir kere ben bir babaanneyim, bunda ne kötülük var, gidebilirdim değil mi? Kızım telefonları açmıyorsun. Ben torunumu görmek istiyorum diye kapısını tıklatabilirdim değil mi? Bir kere bile gitmedim. Bir kere bile rahatsız etmedim. Keşke bunu düşünmek yerine, eminim ki Arca da böyle düşünecek. Düşünmüş ki bana hemen mesaj yazdı. Bakın, ben hayatımda yine de mutlu olmaya çabalıyorum. Canlarım, çok ciddiyim, hayatla savaşıyorum. Benim durumum bildiğiniz gibi değil. Maddi anlamda söylüyorum. Sakın yine de bunu söylerken farklı bir amaçla söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Sadece abone olup beğenmeniz benim için. Benim durumumu bilseniz oturup ağlarsınız canlarım. Bu bir ajitasyon değil.
Gerçekten bir anlatsam size burada var ya, vay be dersiniz kadıncağız, yani bak yanlış anlaşılmaktan korkmuş, yani burada şu derdini dökememiş, ne dertleri varmış kadıncağızın dersiniz. Böyle yapmasaydınız da telefonlara cevap verseydiniz. Ha çocuğun o an işi mi var, uyuyor mu? Tamam. Ya da görmemiş de olabilirsiniz o an. Ertesi gün bir geri dönüş yapıp, oğlum al aradım babaanneni. Görüşüver, dün aramış kadın. Ne yaptım ben size? He? Bunu yapabilirdiniz değil mi? Bunların hepsi çıkacak. Ben başka şeyler de çıkaracağım orada. O zaman ne olacak peki? Kanun yoluyla konuşuyorum. Sakın ha, ben böyle sözlerle şeylerle tehdit etmem. Ben dediğimi yaparım. Kanunla hareket ederim ben. Devletime saygım büyük. Bunlara biraz da siz sebep olmadınız mı? Bakın canlarım, başka fena birisi olsaydı çok farklı şeyler de yapabilirdi. Ama ben yine de bakın her zaman güzel kızım dedim. Biraz da bu duruma ben getirdim diye niye düşünmüyorsunuz? Hı? Sevgili hanımefendi. Niye? Aradım, telefonu açmadınız. Çocuğu göstermediniz. Hı? Bu kadını çıldırttık artık. Bu kadını bir babaanne yerine koymadık. Siz bana hatırlıyor musunuz doğumda yanımda sen ol demiştiniz. Ama sonra vazgeçtiniz. Koskocaman kadınla defalarca alay ettiniz. Ben yine de size canım kızım dedim değil mi? Daha anlatılacak çok şey var. Bu nedir?
Bakın, orada pedagoglar çocuğu dinleyecek, sosyal hizmetler devreye girecek. Bana anlattıklarını onlara da anlatacak. Niye bunlar yaşansaydı? Niye? Biz zamanında siz hiçbir zaman beni öyle görmediniz ama yahu siz ayrılmış olabilirsiniz. Ben şimdi size bir gün telefon açtığımda hadi be canım yapma be, çocuğun babasıyla büyüsün dediysem kötü mü söyledim? Hayır dediniz, saygı duydum, bir daha da açmadım o konuyu. Ne yaptım ben size? Siz bir oturup yaptıklarınızı düşündünüz mü hanımefendi? Hı? Bu kadını hiçbir zaman babaanne yerine koymadım. Aradı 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 kadıncağız, torununun en güzel günlerini göremedi. Ya ne olur, bir misafirdir, senin çocuğunun babaannesiyim ben. Sürekli Aytül Hanım'ı aradınız. Babaanne olarak bir kere beni arayıp da okuldan siz alın abla, hem torununuzla bir vakit geçirmiş olursunuz dediniz mi? He? Bunlar hepsini çıkartacağım ben de mahkemede. Bir tane resim yolladınız mı bana çocuğumla ilgili? Ama Aytül Hanım'ın telefonunda videolar, şeyler yollayın. Beni ilgilendirmez. Ama beni de babaanneyim ya hani. Ya günahtır günah. Keşke bunu düşünmek yerine abla şu kafede oturup ya da buyurun bana gelin. Gelmem de. Buyurun bana gelin. Ya nedir, ben senin çocuğunun babaannesiyim yani, evini yiyecek halim yok. Çocuk bana bazı gerçekleri anlattığı için mi kızıyorsunuz? Bunları pedagoglara da anlatacak ama. Ve bunu özellikle talep ediyorum. Hem sosyal hizmetlerden hem de mahkemeden. Madem böyle istiyorsunuz, bense böyle bir şeyi hiç istemem biliyor musunuz? Benim tercihim ne olurdu biliyor musunuz? Şöyle oturup siz annesi ben babaannesi olarak. Yanlışsa yanlış deyin canlarım. Karşılıklı oturup konuşsaydık. Gülüş cümbüş bir kahvemizi içseydik. Ondan sonra herkes yoluna, hayatına devam. Değil mi?
Ben ne zaman kötü davrandım size? Siz bana böyle güzel davrandınız da. Aksine sizin yaptıklarınıza bir başkası olsaydı size kötü davranırdı. Hiçbir zaman farklı davranmadım. Sürekli canım kızım diye hitap ettim. Mesajlarda da var. Hepsini bu akşam baktım. Torunumu aradım. Mesajınız elimde buldum. Çok sevindim onu bulduğuma. Onu da göstereceğim. Torunumu arıyorum. Bana şöyle bir mesaj yazıyor canlarım. Farkındaysanız biz Arda ile ayrıldık. Siz ayrılın, orası beni ilgilendirmez. O sizin hayatınız. Ama Arca benim torunum. Siz ayrıldınız diye ben torunumu görmeyeceğim mi? O sizin bileceğiniz iş. O beni ilgilendirmez. Değil mi? İş oraya kalınca herkesin söyleyecekleri var. Herkesin gösterecekleri var. Ya çocuğun rahatsız olduğu bazı şeyler var mesela. Bakalım buna mahkeme ne diyecek? Yani çok ayıp. Çok ayıp. İsterdim ki elinizi vicdanınıza koyup ya bu kadın bu çocuğun babaannesi. Bana da hiçbir zaman kötü davranmadı ki kadıncağız. Evime kabul etmedim. Aradı on beş gün sonra kabul ettim. İnsan yerine koymadım. Büyük yerine koymadım. Ama gene bu kadın bana canım kızım dedi. Salağımdır ben biraz, evet. Ama akıllandım artık. Keşke bunu böyle düşünseydiniz. Keşke. Bunun böyle olması hiç hoş değil. Canlarım, e, sakın ikide bir karar değiştiriyor demeyin. E, bunu duyduktan sonra tamam madem böyle hareket edeceğiz. E, yeniden son ve katı kararım. Tamam, karar verdim. Arda'ya yoksulluk nafakasını da açıyorum. E, devlet neyi öngörürse, devlet e, neyi uygun görürse devletim, o nafakayı alacağım. Madem öyle tamam peki.
Bir tanelerim, hepinizi çok seviyorum. Şu konuştuklarımda varsa bir tane haksız olduğum taraf, sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Biz sadece babaanne torun olarak birbirimize sımsıkı sarılıp konuşmak, görüşmek ve birlikte olmak istiyoruz. En güzel günlerini göremedim, göstermediler. Bu saatten sonra bari bunu yaşayayım istedim. Bu kötü bir şey değil ki. Ve bu konuda kamuoyu yaratacağım canlarım. Gerekirse yeter artık. Bu sene kadın kuşağı programlarından birine çıkmayı düşünüyorum. Tanıdıklarım var nasıl olsa. Artık çok yıprandım canlarım. Mental olarak çok yıprandım. Artık yani gururumla da oynandı, haysiyetimle de oynandı. Mental sağlığım, inanın şu iki çocuk olmasa, şu iki çocuk olmasa, onlar için yaşıyorum. Peki bugün bana bir şey olsa, ben kendime bir şey yapsam sorumlusu kim olacak canlarım? Yazık günah değil mi? Gidin ya, gidin ötede oynayın. Ben kendi hayatımda mutluyum. Benim yaptığım tek şey torunumla görüşmek. Zaten yasalar da bu hakkı veriyor bana. Bir çocuğu babaannesine göstereceksin, görecek diyor. Canlarım, beni buraya kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Normalde öyle bir insanım ki hiç böyle şeyler olmasın istiyorum. Ne gerek var bunca şeye? Ayrılmış olabilirsin. Bırak çocuğun babaannesini görsün. Babaanne çocuğu görsün. Senin ailen de görsün. Ben de göreyim. Yani onda kötü bir şey yok ki. Canım yanmış, üzülmüşüm, ağlamışım, iki kelam etmişim. Onda bir şey yok ki. Peki bana yapılanlar, o ispatlayacağım şeyler ne olacak? Çok ayıp. Keşke bir kez daha ve son kez söylüyorum. Bunu böyle yapmak yerine çocuğumun sorunu neymiş abla bir oturup konuşalım. Ben de öğreneyim annesi olarak da bir çeki düzen vereyim bazı şeylere. Keşke onu deseydin be. Fenalık düşüneceğine. Neyse be. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, gün içinde tekrar görüşmek üzere diyorum. Fikirleriniz benim için çok değerli. Lütfen aşağıda belirtirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere canlarım.
Arcam, seni sevmekten hiçbir güç beni alıkoyamaz yavrum. Sen üzülme. Mesaj atmışsın bu akşam, üzülme sen. Ben senden asla vazgeçmem. Merak etme, hakim amca da öyle bir şey demez zaten. Onlar vicdanlı insanlar. Tabii ki babaannesini görecek bu çocuk diyecekler. Tamam babaannem, hiç üzülme sen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay canlarım.